Herkese selam, hepiniz yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle P U B G Mobile Lite'da F P P mod nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar göstermeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bunları yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ve I D'm ekrana gelmiştir. Oradan da bana arkadaşlık isteği ve popülerlik atarsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Sizin sayenizde yirmi K oldum. Popülerlik atmak isterseniz bu I D'den atabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi F P P mod nasıl yapılır ona geçelim. Arkadaşlar gerekli olan uygulama Wolf Game Booster, o açıklamalar kısmında var söylediğim gibi. Şimdi Wolf Game Booster'a tıklayalım. Sonra in-, ilk indirdiğinizde böyle bir ekran gelecek. Sağdan Agre'ye basalım. İzin ver diyelim. P U B G Mobile'e tıklayalım. Sonra X X Lite diyor arkadaşlar. Bu sizde eğer değişikse X X Lite yapacağınız. Sonra aşağıya geleceğiniz Zov yirmi F P S diyor arkadaşlar. Bunu altmış F P S yapacağınız. Sonra T P P F P P artı Q S S diyor arkadaşlar. Buna basacağız. Ok diyeceğiz. Loading diyor. Bekleyelim. Evet şimdi dolacak. Sonra evet dolduğu zaman yukarıya çıkacağız. Yani yukarıya sağ altta gene e, kaydet işareti geliyor. Ona tıklayacağız. Bekleyelim. Loading diyor. Bu hızlı oluyor. Evet sonra aşağıda tamam diyeceğiz arkadaşlar. Başlasın mı oyunu? Şimdi oyuna girsin, size göstereyim. Evet arkadaşlar şu an oyuna girdik, bir ambara girelim. Bakalım olmuş mu eğlence. Ambar yoktu, kusura bakmayın, şey girelim aynen. Ee, Varange. Bir dakika tekli açalım. Şimdi girelim bakalım olmuş mu? Bekleyelim girsin arkadaşlar, girdiğinde devam edeceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi. Kontrol ve hassasiyet ayarlarına gidecek ama haberiniz olsun. Bakın zıplıyorum. Üçüncü şahıs, birinci şahıs. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi lobi yapalım. Biraz dolaşalım olmazsa bir dakika. Hop hop. Birinci şahsa geçelim. Bir arabaya bakalım birinci şahsa nasıl oluyor. Evet. Bence çok iyi arkadaşlar. Sürelim biraz. Hop. Gidelim şimdi inelim de. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oldu. Şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça